Padişahın saltanat noktasında tektir ama yardımcıya, muine ihtiyacı olduğu için o padişah yani ne oluyor? E, müracaat ediyorsun, randevu alıyorsun, belki çoğu defa ulaşamıyorsun. Ya vezire takılıyorsun ya memura takılıyorsun. Çünkü bizzat padişah her tarafta değil mi, sahibi mutlak olmadığı için, her şeyin her şeyini bilmediği için, yardımcılara ve muinlere muhtaç olduğu için o padişaha müracaat ettiğimiz zaman aralara engeller ve maniler çıkabiliyor. Cenab-ı Hak bütün kainatta bizzat her şeyin her şeyinde, her şe'ninde bizzat tasarruf eden o olduğu için her anda o müracaatçı adama yasaktır. Onun huzuruna giremezsin, ne olmaz değilmez. Direkt Cenab-ı Hakk'a doğrudan muhatap olur mu? Evet. Niye? Çünkü her şeyden haberdar. Çünkü huzur var diyor. Şimdi güneş tecelli etti. Güneşten hangi şey saklanabilir? Güneşin tasarrufatının dışında bir yer olabilir mi? Güneş dünyaya tecelli etti bak. Güneşten hiçbir şey saklanamaz, hiçbir şey gizlenemez. Çünkü huzur var diyor. Yani onun huzurunda dünya. Dünya onun huzurunda olduğu için hiçbir hal, hiçbir zaman, hiçbir mekan o güneşin kabzayı tasarrufatının dışına çıkamazsa, tecelliyat ve tasarrufat noktasında şu dünyada güneşin şeriki, ortağı var mı? Bak yoktur. İhtiyacı var mı? İhtiyacı da yok. Aynen bunun gibi. Kainatta da huzur var. Yani her şey, her an, her zaman, her mekan Cenab-ı Hakk'ın huzurunda.